Arkadaşlar, uzun zamandır civcivleri boğan bir keme vardı. Fare zehri koymuştum. Onu yemiş. Bir de herhalde tuzağın biri kafasını mı sıkıştırmış biraz, ne yapmışsa. Tam anlayamadım. Bu yem galiba canını okudu, şu pembe yem. Markası Diex Pellet diye geçiyor. Kuyruğu kendinden uzun. Abartısız bir 20 santime yakın sanırsam. Bol bol koymuştum yemden. Hatta buraya da taşımış yemi sanırsam. Şurada. Biraz yaklaştırayım şöyle. Şu pembe olanlar. Burada da var. Sürekli görüyorum, sürekli kaçıyordu. Ama sanırsam artık yem etkisini göstermiş. 2-3 gündür buralara yem koyuyorum. Dedim yemiyor galiba ama yemiş demek ki bayağı. Gezindiği yerlere de koymuştum. Güzel olmuş. Kendisinden kurtardık.